Evet değerli uygulama akademisi nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle e, kullandığımız Android cihazının sesini bilgisayarımıza nasıl aktarırız Bluetooth kullanarak. Sizlerle bugün kısaca buna bakacağız.
w w w nokta uygulama akademisi nokta com.
Öncelikle bunun için Microsoft Store'dan Bluetooth Audio Receiver uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Ve tabii ki de e, cihazınızın eşleşmesi gerekiyor Bluetooth'la. Şimdi ben bu uygulamanın zaten linkini paylaşacağım. Yani açıklama bölümünden bu uygulamayı bilgisayarınız için indirip kurabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben gideyim Bluetooth cihazını bir eşleştireyim telefonumla.
Başlat. Bildirim köşeli çift. Kullanıcı yükseltmesi bildirim alanı araç çubuğu. O B S Studio. Mikrofonumuz. Bildirim köşeli çift ayracı düğmesi. Kullanıcı yükselt. Bluetooth aygıtları düğmesi.
Buradan
Bluetooth. Bağ, aygıtın bağlanmasına izin. Bluetooth aygıtlarını göster. Bluetooth Notification Area John Windows Class.
aygıtları göster deyip
Ayarlar. Ayarlar pencere. Bluetooth ya da başka cihaz ekle düğmesi.
cihaz ekle deyip
Bir cihaz ekle pencere. Windows kabuk deneyimi sistemi pencere. Cihaz bağlantısı deneyimi iletişim kutusu cihaz ekle ekleme istediğiniz cihaz türünü seçin. Bluetooth düğmesi fareler, klavyeler, kalemler veya ses ve diğer türde Bluetooth cihazlar.
bu seçeneği seçeceğim.
İptal düğmesi.
Tab yapacağım bir kere.
Liste. Bilinmeyen cihaz seç. Redmi Note sekiz Pro seçili değil iki bölü üç.
Redmi Note sekiz Pro.
Seçili. İptal düğmesi. Liste. İptal düğmesi. Liste. Redmi Note sekiz Pro iki bölü üç. L G O P yetmiş beş, yedi B. Redmi Note sekiz Pro iki. İptal düğme. Liste. Redmi Note sekiz.
Evet, telefonuma bakacağım şimdi. Eşleştir diyorum. Bir saniye.
Bağlan düğmesi.
Bağlan diyorum.
İptal düğmesi. İptal düğmesi. Bitti.
Evet, şu an eşleştirildi arkadaşlar.
Ayarlar pencere. Bluetooth ya da başka cihaz ekle düğmesi. Ayarlar. Bir cihaz ayarlanıyor. Redmi Note sekiz Pro cihazını ayarlıyoruz. Yeni bildirim pencere.
Şimdi arkadaşlar
Yeni bildirim pencere. Ayarlar.
cihazımızı eşleştirdik. Buradan uygulamamıza gideceğiz.
Masaüstü liste. O B S Studio on bir. Başlangıç pencere. Tüm uygulamalar. Bluetooth Audio Receiver.
Bluetooth Audio Receiver. Tıklıyoruz buraya.
Bluetooth Audio Receiver. Bluetooth Audio Receiver pencere. Liste. Liste ögesi seçili değil bir bölü bir.
Arkadaşlar burayı okumuyor. Burayı seçili yapıyoruz. Okla, sağ aşağı okla ve tab diyoruz. Ya da enter'la seçiyoruz.
Seçili.
Seçtik şu an. Tab'la
Open Connection düğmesi.
Open Connection diyoruz.
Liste. Liste ögesi bir bölü bir.
Ve şu an
Düğme. Kullanılabilir cihazlar. Ana sayfa düğme.
Duyduğumuz gibi telefonumun
Sistem başlatıcı. Google. Chrome. Telefon. Mesajlar. Galeri. Dosya yöneticisi. Ayarlar.
sesi şu an itibariyle bilgisayarda. Hatta bunu göstermek için de
Bildirim bölgesi. Bildirim yok. El. Sessiz kapalı.
bakın,
Sessiz mod açık. Sessiz mod kapalı.
duyduğunuz gibi arkadaşlar telefonumun sesini stereo bir şekilde bilgisayara aktarabiliyorum.
Ekran kapalı.
Şimdi tekrar buradan
Close connection düğmesi.
Close Connection diyorum ve bağlantıyı kesiyorum.
Liste. Liste.
Arkadaşlar bu işlemi e, bu kadar kolay bir şekilde halledebiliyorsunuz ve e, Android cihazınızın sesini bilgisayara bu şekilde aktarabiliyorsunuz.
Ops
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas et uygulama akademisi nokta com ve bilgi et uygulama akademisi nokta com adreslerine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda, yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.